Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. V S atacağız. Yanımda Aylin var. Selam de.
Selam arkadaşlar.
Çok uzatmadan başlayacağız.
Yanındayım.
Evet.
Evet. Lay lay.
Az önce işi denememizde yanlışlıkla durdurdum.
Bak.
Şimdi yeniden başlattık.
Bitti bu kadar.
Sen de bitti.
Kaybettin. Kaybettin.
Bu kadar.
Bitti. Bu kadar kanka, bu kadar ya.
Sen de bitti. <laughs> Dairot, Dairot çıkmıştır yüzde yüz.
Bitti bu kadar. Hayır, Dyrroth Mayrat yok. Benim şansıma Dyrroth mu çıkar sence?
<laughs>
Ne dersin? Dyrroth mu çıkar he?
Olabilir, olabilir, olabilir. <laughs> Benimki çok iyi can yeniliyor.
Yalan atma. Alganı dolgu.
A ile başlıyor ismi ve çok iyi can yeniliyor. Daha bugün yeni kostüm almıştım.
Ne oldu lan? Dyrroth mu çıktı bana?
Bak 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 bakayım.
Dyrroth mu çıktı?
Ey bendeki kim?
Oo, ne kadar güzel kostüm. En sevdiğim kostüm. Nasıl aldın?
Ee, bedava verdiler.
Nasıl aldın?
Kutudan.
Aman
Ee, Kabaktı'dan sakladığım bir kutuyu açmamıştım. Ondan çıktı.
aman.
Şaka yapıyorum, deneme kartı.
O çok korktum.
Deneme kutudan Lucky Box kostümü mü verir aptal? Lucky, Lucky kostümden Lucky Box kostümü veriyor.
Ben olsam vermez.
Vay amına koyayım. Fantaziye bak çocuk. <laughs>
Ee, yani maalesef ki kaybettin.
Daya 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 daya.
Direkt alıp keseceğim.
Hoy! Ne haber dayı? Gider misin dayı?
Yok bir şey. Lan ananı.
Ee kardeşim.
Aa ya. Bir kere. Lan nasıl öldüm ben? Oyun çok kasıyor ya.
<laughs>
Yok. Aa.
Aynen.
Lan sır verme açık değil ha. Ya ya.
Ya.
Bir kere daire çıktı ya.
Bir kere ya.
İlkinde ben kazanmıştım da durdurdu şerefsiz.
Yanlışlıkla oldu, yemin ederim.
İşte yanlışlıkla oldu. Şerefsiz. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz.
Var ya, bir dakika içinde üç defa ulti açıldı, biliyor musun? <laughs> Bir dakika içinde üç tane ulti attım.
<clears throat>
Ay az kalsın bunu durduruyordum ya.
Muz. Gerizekalı kardeşim. O benim kardeşim maldır o.
Daya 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 daya. Sen de ikinci bolt almışsın. İkimiz de yeni iki falan almışız ama Dyrroth al, gördük mü?
Ah!
Ayvayı kim yedi gördük.
Ben ben Dyrroth'ta orada çok pis kastı benim oyunum. Benim oyunum çok pis kastı, ondan oldu.
Aynen aynen.
Yalan atmıyorum, şaka yapmıyorum.
Bana ne?
Harbiden çok pis kastı. Bu ne hasardı? Bence hile kullanıyor arkadaşlar.
<laughs>
Kostüm almış. Şey, keyfi yerine gelmiş. Piç.
Ultiyi bile tutturamadım.
Piç.
Ultisiz kestim. <laughs>
Hı?
Botsun çünkü. <laughs>
Sensin bak. İlk de ben yenmiştim seni. Ama onunla bir tane yapmıştım. Bu arada arkadaşlar ben
Oğlum onda şanssızlıktı. Onda şanssızlıktı. Gitti. Bitti.
gitmedim, bitirdim.
Ayzert. Eğer bu maçı da ben kazanırsam kazanmış söylüyorum. Çünkü
Aga be. Öyle.
yani bu senin son şansın.
Evet. Son şans.
Yani kahramanına dikkat et. Benim kahramanıma da bulaşma çok. Taya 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 taya. Oğlum ikinci gizler çıkıyor buna. <laughs> Bana da E Z çıktı.
Ben şöyle kaldım.
Bana E Z çıktı.
Şöyle yaptım.
<laughs> Thomas kaldı bana.
Nanay dedi yere.
İyi. Bende de diğeri. Sana niye ikidir doğru veriyor, ben onu anlamadım.
Ne bileyim, Dyrroth sevdalısıyım onunla. İsmim Dyrroth King arkadaşlar. Nana.
Yani Immortal Man. Bana da hiç Thomas çıkmıyor. Ama yenerim bu arada, söyleyeyim mi?
Tamam yenersin. Hadi gel. Hadi yendin, hadi hadi.
Aynen aynen aynen.
Acıdım sana, hadi hadi.
Hadi hadi.
Ölürsen, eğer ölürsem kaybedersem yani acıdım sana, anladın mı? Acıdım böyle. O kadar yenilmene.
Garanti altına alıyor kaybedersin.
O kadar yenilmene üzüldüm yani. Ultiyle gelecek mas. Mal mısın kardeşim? Ne yapıyorsun?
Goodbye.
Korkak seni. Ne korkak? Seni seni seni. Seni boşka aldım sana.
Oğlum ne garip bir...
Arkadaşlar benim de kanalım var. Bir gün ben de kanala.
Az önce ne garip bir fight.
Ben de kanala. Lan bir sus. Ben de kanala video atacağım. <laughs> Kardeşimle kay savaştım diye benim de kanalıma abone olun. Ee, herhalde kanalıma şey video atarken şeyine koyacak. Bakalım. Ee, li linkini koyacak.
Yo.
Koyacak. Ama nasıl can yeniledi şerefsiz ya. Şerefsiz ha arkadaşlar. Bunun kanalına abone olmayın. Şerefsiz bu.
<laughs>
Lan benimkini alamazsın. Hile bu. Hile bu göt. İçten söylüyorum. Bize her şey serbest.
Ah yürü git lan. Köpeğe bak.
<laughs>
Aç köpek. Kö aç köpek bu.
Hey benimkini al, onu alamazsın.
Aç.
Ben alacaktım onu. Benim sen benimkini aldın.
Yok ya.
Şerefsiz bu.
Oba.
Arkadaşlar şerefsiz.
<laughs> Ölecek.
Abone olmayın. Abone olmayın buna ya. Şerefsiz bu.
Pasime bak.
Sıra bende, ben alacağım. Bana da vuramazsın. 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 Yerime gireceğim, öyle vuracaksın kardeşim.
Taş. Çaresizlik taşlaştı.
Çaresizlikçe atılan o taşlaştırı her şeyin kaderini belli. Ne geliyor lan? İşte bak böyle kule altı saklarım seni. Akıllı ol. Oha! Hoppa. Aa, Dyrroth canım benim. Sen pasifi mi öleceksin? Adam harbi pasif ölecek birazdan ama.
Ya yürü.
Aynen kardeşim benim. Aras karga. Aa!
Aras kargım. Son.
Ya,
<laughs> Dalmayacaktın kardeşim. Yani Dyrroth'la dalar, dalarsan dalarız.
o taşlaştırdı senin gibi.
<laughs>
Şimdi benim minyonlar niye bana taraf bana düşmanmış gibi bakıyor baksana. Sanki bana düşmanlar.
Ay. Ay bana bir
Lan aldığı ekipmana bak şerefsizin.
<laughs> niye kazandım sanıyorum ben.
Ben of ikinci balta alsaydı daha çok daha rahat kazanırdım bence. Son maç bu kaderi belirleyecek maç. Kaç dakikalık olmuş? yedi dakikalık.
yedi dakikalık video fena değil kanki.
Kanki. İyi, ben videoyu izlerken sıkılıyorum.
Kankiler.
<laughs> Hele ben kendi ben kendi videomu izlerken çok sıkılıyorum.
Ben çırak istemiyorum ya. Beni zorla.
Bilmiyorum niye. Belki beni bu yüzden izlemiyorlar. Sıkıcı. Ama ben ben
Şey üzgünlük <coughs> üzgün bir şey yap. <gasps>
Wow, ikisi de güzel. Bunu ya yine doğru çıktı.
Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Dalacağım şöyle pom. Pom. Pom diye dalacağım.
Zilan bu lan bu.
Pom diye mi? Zilon şöyle dalıyor.
<laughs>
Benimki pom diye dalıyor. Pom diye dalıyor. Hızlandırma oluyor.
Vay ama.
Mortis.
Wow. <laughs> Halos. <laughs>
Ya ya.
Aa.
Tekleyemeyeceğim karakter geldi karşıma.
<laughs>
Helos'un canı bu arada galiba buff yemişti ama yine de yüksek.
Yani buff yedi sonra nerf yedi canda.
İşte. Nerf de ben nerf'le buff'ı karıştırıyorum ya.
Nerf ki zayıflatma, buff güçlendirme de.
Ha.
Yani şimdi ben ne olayım dayı? Antik zırh alacağım.
Dayı bana her şeyi... Hadi hareket etsene.
Ben de hareket etmiyorum.
Başım acıyor.
Vay amık.
Aşkım.
Bak senin altında büyü alabilirdim. Almadım. Çünkü niye?
Alsam ne olurdu lan göz?
İnsafsız. Hasarım biraz. Birazcık. Biraz. Şu!
Ya sen sen sen.
Mıdıkla sen.
Ya sen bana mı vuracaksın? Kaçsana yar. Gebereceksin.
Yok ben direkt dalıyorum.
İyi bakıyorum vallahi da.
Aman ama. Ya <laughs> kaybettim.
<laughs> Hadi popülerliğimi gönder. Popülerliğimi alıyoruz.
Ya demedim mi ben sana şeyim yok diye.
Atarsın hadi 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 ağlama oyna.
Lan. Bir deneyeceğim bakayım.
Ne?
Atabiliyor muyum? on bir otuzdu galiba. Ya da otuz on bir.
Ez ez ez.
Ne kadar göndermek lazım?
iki bin üzeri olması mutlak. <laughs> Bana dört bin şey lazım. Popülerlik lazım şeylemek için. yüz bin olmak için.
Oha!
Vallahi.
Ben bir bin değilim.
Yeni başladın.
Bir bin ne lan?
Hesabın yeni de ondan.
Bir bin kanka, yeni yeni rakam keşfedildi. Bir bin.
<laughs> Oh my god.
<clears throat> Bin.
Neyse arkadaşlar. İstersen bir eğlencesini bir turda atalım.
Yok lan.
Eğlencesine sayı yok.
Yok.
Lan
Gerek yok oğlum.
bir tur hadi ne olur.
Hadi lan hadi yoluna.
İlde ayda bir defa video çekiyor seninle.
Dur bir, bir tane dur popülerlik göndereyim.
Hadi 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 hadi.
Gerizekalı ya. Velime gönderecektim. Bak iki bin beş yüz oluyor. Ünlü çıkalım.
Şifren yanında mı?
Bir daha bakalım.
Parol değiştir var o yüzden. Parolayı değiştir var işte. İkinci şifre devre dışı. Siteyi gönder. Parolayı değiştir.
Gönderemiyorum oğlum.
Ya öf öf. Aferin sana. Gel.
Dur bir ya. Kayıtta mı?
Evet kayıtta.
Tek bak.
Ne yapıyorum? Tamam. Allah'ım yarabbim. Kayıtta mısın?
Hı hı.
Neyse.
Ya bu ne, yok ben zar atacağım.
Olmaz. Hile.
Attım, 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 attım.
Hile. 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 Hile.
Ya hadi sen de atabilirsin. Niye? Eğlencesine oynuyor zaten bu maçı.
Hile ya.
Öyle tam değil yani.
Bu da bok gibi geldi.
<laughs>
Bunu gösterdim yanlış. Bunu seçtim ben.
Yok görmedim ki. Görmedim ki vallahi.
Kanka uyumak istiyorum.
La bir maç işte ağlama. Bir maç için bu kadar ağlayacaksın. Yürü git.
Ben seni ağlatacağım şimdi.
Göreceğiz, bakacağız.
Gerekirse şu götten de yediririz. Şu götten.
Neden bu kadar ciddisin? <laughs>
Lan.
Bakalım kahramana ne?
Amma ne kadar salak.
Ne oluyor lan? O Zaks. Zaks'ın ne kötü aptal. Bana gelene bak.
Saks göt. Ne göt?
Seni böyle tek atacağım böyle. Hiç böyle şeyin bile olmayacak.
Şimdi beni po beni şimdi götten ee, neyse şey şey beni e, o elindeki şeyi bana batırmazsa çok mutlu olurum.
Porno yapacağım. <laughs> İstemeyeceğim. İstem ee, isteme istemeyeceğin yerlerine sokabilirim.
Sus lan şerefsiz.
Şerefsiz mi?
Yüzüne güldük.
İş, işte şimdi anan laciverti boyadım. İt oldu yiğit.
Oli oli oli.
Bir stack medical mancha, the stack mancha, the stack medical wo.
Ya.
Aha taret koydu.
Evet ve bok gibi sesimden. Sesimle anladın ama.
Ya Doge'a bak kral. Kral ya kral Doge'un babası.
Doğru seni. Ben niye çıktım? Ben niye çıktım? Ben niye çıktım?
Aa!
Ben niye çıktım? Ben
Ah be dayı.
<laughs>
Sırrımı isterim. Sırrımı ver lan şerefsiz.
Ben de kestim ama.
Hayır sır. Tamam o zaman bir tur daha.
Hadi çok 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 çok. Hadi ikimiz de kestik diye arkadaşlar. iki bir olması gerek.
İki bir olması gerek. İki bir olduktan sonra video bitecek. <laughs> Yemin et. Ya sen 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 bana mı vuracaksın şey? <laughs>
Çok pis oldu.
Çok ay.
Neyse bay bay arkadaşlar. Ben ben çok pis oldum ben çok.
Kaybetti ya. Sür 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 sür.
<clears throat> Şimdi ben sana nasıl yapacağım?
Okey. Bay bay arkadaşlar.
Dua Lipa dondurmasını böyle yiyor.
Hoşça kalın.
Dua Lipa.
Hoşça kalın.